Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyam yevmiddin. Kâle Allahul Hakim fil Kur'anil Kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's salihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. İnsan özgür iradeli ve mükellef olarak yaratılmıştır. İnsanın sahip olduğu bu irade ile etrafına duyarsız olması da imkansızdır. İnsanın başlıca sorumluluklarından söz ediyorduk. İlkinin Allah'a karşı sorumluluğu, ikincisinin peygambere karşı sorumluluğu, üçüncüsü ise masum imamlara karşı sorumluluklarından geçen haftalarda huzurlarınıza arz ettik. Beşerin, insanın başlıca sorumluluklarından dördüncüsü ise ailesine karşı sorumluluğudur. İnsan kendisini saadete, kurtuluşa taşımakla yükümlü olduğu gibi ailesini de kolluyup korumak, kollamak, saadete ulaştırmakta da sorumludur ve yükümlüdür. Sadece kendisini kurtarmayla yetinmemelidir. Ailesini de kurtarmaya gayret göstermelidir. Bu aileye karşı vazife, sorumluluk ilahi bir vazifedir. Allah Azze ve Celle'nin ümmete, beşere farz kıldığı bir farizedir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor.
Ya eyyühellezine amenu qu enfusakum ve ehlikum naran ve quduha ennasu vel hicare. Ey inananlar, ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlardan olan ateşten koruyun. Dikkat edersek ayet açık ve net bir şekilde emir vermektedir. Ey inananlar, kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun. Niçin insan ailesini korumakla sorumludur? Kendisini kurtaramayan, kendisini korumayan birisi nasıl ailesinin sorumluluğunu da üstlenebilir? Değerli müminler, değerli kardeşlerim, aileden sorumluluk, çünkü aile toplum ve camianın en önemli kuruluşudur, müessesesidir. Toplumun, camianın güzelliği aileden başlamaktadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Ma buniye fil İslam binaun ahabbe ilallah azze ve celle ve a'azze minet tezvic. İslam'da Allah katında evlilikten daha sevimli bir bina inşa edilmemiştir. Böylesi kutsal, böylesi değerli bir müessesedir aile müessesesi. Aile hakikatta topluma fertler kazandırmaktadır. Toplum ve camia aileyle şekillenmektedir. Din ve şeriat ise böylesi önemli bir müessesenin korunup kollanması için özen ve hassasiyet göstermiştir. Çünkü aileler ne kadar temiz olur ise, aileler ne kadar ahlaklı olur ise toplum ve camia da o kadar temiz ve düzenli olacaktır. Dolayısıyla böylesi bir sorumluluk ve vazife ailelerin kullanıp korunması için akli ve şer'i bir delile dayanmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Ela kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi.
Hepiniz sorumlusunuz. Hepiniz elinizin altındakilerden sorumlusunuz. Dolayısıyla bu hadis gereği de, bu hadis doğrultusunda da hepimiz mesuluz. Elimizin altında olan ailemizden, evladımızdan sorumluyuz. Yarın Allah Azze ve Celle onlardan da bizi hesaba, kitaba çekecektir. İnsan, beşer şunu da unutmamalıdır ki, ailesini ve etrafını ıslah etmek, kurtuluşa götürmek isteyen öncelikle kendi nefsini ıslah etmelidir. Yani kendisi ıslah olmamış, kendi nefsi emmaresini tabiri caizse kontrol altına almamış birisi ailesini de ıslah edemez, ailesini de koruyup kollayamaz. Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Men lem yuhazzib nefseh lem yentefi bil akıl. Nefsini ıslah etmeyen, kendisini ıslah etmeyen aklından faydalanamaz, aklını kullanamaz. Saygın ve değerli birisi kesinlikle hayvani arzu ve isteklerini ayakları altına alar, kendisini çirkinlik vadisine sürüklemez. Beşer öncelikle kendisini ıslah etmelidir. Kendisinin değerli olduğunun farkına varmalıdır. Kendisinin yüce olduğunu bilmelidir. Bu bilinç doğrultusunda kendisini tanıyan etrafını, ailesini de kurtuluşa götürmeye gayret sarf edecektir. Yine Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Men kerumet aleyhi nefsu hanet aleyhi şehvetuhu. Nefsi temiz ve yüce olanın şehveti ve hayvani duyguları kırılar. Yani nefsini değerli bilen, nefsini yücelten birisi şehvetine, nefsi emmaresine yenik düşmez. İnsan yüce bir yaratıktır. Allah Azze ve Celle bu insanı tüm yaratıklardan üstün kılmıştır. İnsan Allah'ın diğer yarattıkları gibi bir varlık değildir. Allah insanı özenerek yaratmıştır. İnsana keramet vermiştir, fazilet vermiştir, üstünlük vermiştir. Hani ayette buyuruyor ya, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِ Adem. Biz insanı Adem evlatlarına keramet, fazilet verdik. Bunca fazilet sahibi birisi kesinlikle etrafına duyarsız olamaz. Kesinlikle ailesine karşı duyarsız olamaz.
Böylesi bir insan tabii ki sorumludur. Kendisinden, ailesinden, etrafından sorumludur. İnne sem'a vel basara vel fuada kullu ulaike kâne anhu mes'ulen. Çünkü kulak da, göz de, gönül de hepsi de sorumludur. Hepsinden sorumluyuz. Yarın baktıklarımızdan, işittiklerimizden, gördüklerimizden, konuştuklarımızdan sorumluyuz. Hesap kitaba çekileceğiz. Beşer, insan eşi, evladı, ailesi ve çocuklarından sorumludur. Onlara karşı duyarsız olamaz. Çünkü yarın kıyamet günü ailesinden dolayı hesaba, kitaba çekilecektir. Kur'an-ı Kerim şöyle buyuruyor. Kul innel hasirînellezîne hasiru enfusehum ve ehlihim yevmel kıyame. De ki şüphesiz hüsrana, zarara uğrayanlar kıyamet gününde kendilerini ve ailelerini husrana sokanlardır. Aile reisinin bedbahtlığa, hüsrana uğraması ailesini de husrana götürmektedir. Aile reisinin ıslahı, kurtuluşu, felahı ailenin de kurtuluş felahıdır. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Lut Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesine ettiği dua zikrolunmuştur. Hazreti Lut Aleyhisselatü Vesselam ailesine şöyle dua ediyor. Rabbi neccini ve ehli mimma ya'melun. Ey mabudum, ey Rabbim, beni ve ailemi onların yaptıkları çirkin işten kurtar. Hazreti Lut Aleyhisselatü Vesselam sadece kendisini düşünmüyordu. Rabbim beni kurtar onlardan. Dua etmiyor. Rabbim beni ve ailemi. Ve Allah Azze ve Celle de فَنَجَّيْنَهُ وَأَهْلَهُ اَجْمَعِينَ. Biz Lut'u da ailesini de kurtardık. Değerli müminler, böylesi ilahi bir vazifemiz vardır. Böylesi kutsal bir müesseseyi korumakla yükümlüyüz. Bizler vazifemizi yapmalıyız. Aile büyükleri olarak, anne baba olarak çocuklarımızın eğitiminde, çocuklarımızın terbiyesinde gereken zahmeti çekmek zorundayız. İlahi vazifemizdir.
Biz gereken vazifemizi yapalım, sorumluluğumuzu ifa edelim. Hidayet olmasalar da Nuh misali bir sorumluluğumuz, mesuliyetimiz olmayacaktır. Hazreti Nuh aleyhissalatü vesselam evladının, ailesinin hidayeti için, ıslahı için gerekenleri yapmıştı. Ama oğlu iman getirmedi. Ve Allah Azze ve Celle Hazreti Nuh'a oğlunun onun soyundan olmadığını, onun evladı olmadığını haber vermiştir. Leyse min ehlik. Ey Nuh, o senin oğlun değil. O sana iman getirmedi. Değerli müminler, Hazreti Nuh Aleyhisselatü Vesselam yarın Allah indinde oğlundan dolayı hesaba kitaba çekilmeyecek. Çünkü vazifesini yerine getirmişti. Bizler de ailemiz için, evlatlarımız için gereken zahmetlere katlanalım, zahmetlerimizi çekelim. Islah olmasalar da, namaz ehli olmasalar da, dürüst olmasalar da kendimizi kurtarmış oluruz. Allah bizleri vazifesini bilip vazifesine amel eden salih müminlerden karar kılsın.